Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Faruk. Bugün sizlerle beraber bu eski samanlığımızı yıkıp dört dört arabalık garaj yapacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yavaş yavaş yıkıyoruz. Başta üstteki kiremitleri yıkacağız. Sonra da şu pirketleri yıkacağız.
Arkadaşlar biz çatıyı bir bitirelim. Tekrardan videoyu açacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kısmını söktük. Diğer kısımlarda var şöyle. Tahtalar var. Onları söküp bir kısmından atacağız kiremitleri. Arkadaşlar şimdi bu tarafını da bitirdik. Diğer taraf bitti. Şurada birazcık kaldı. Diğer tarafı da göstereyim ben size. Şu şekilde. Hala da gördüğünüz gibi yıkıldı. Çatıdaki tahtaları söküp odun yapacağız. Sonra bu kolonları sökmeye çalışacağız. Sonra da bu pirketleri yıkacağız. İşimiz daha uzun. Gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dün başladığımız samanlığı şöyle bir duvarını, yani küçük bir duvarını yıktık. Çatısındaki büyük kolonları kesti babam şimdi. Arkadaşlar bu tahtaları dışarı çıkarttıktan sonra buradaki pirketleri ve şu duvarları yıkacağız. Çıkarttıktan sonra tekrardan görüşürüz.